Şimdi girdik bahçeye. Sen neredesin?
Ben daha yoldayım. Bu gece beni fena ettin Behlül, alacağın olsun.
Aa, kızma ne olur. Yarın sabah erken kalkacağım.
Bu lafı da çok sık duymaya başladım.
Yarın görüşürüz. Hadi bay bay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her şey yolunda mı?
Evet efendim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
İyi geceler hepinize.
Nereye?
Bahçede biraz dolaşacağım. Koruda yürüyeceğim.
Aa, şaşırmış bu.
Bağrı yanık. Gel.
Çok da içmedi ama.
İçmeden sarhoş o.
Hoş geldiniz.
Firdevs Hanım uyuyor mu?
Evet, sütünü bile içmemiş.
İyi geceler.
İyi geceler efendim.
Gel biz asansörle çıkalım, gençler merdiveni kullansın.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
İyi geceler genç.
İyi geceler.
Hepinize teşekkür ederim.
Çok güzel bir geceydi. Biz teşekkür ederiz. İyi ki doğdun.
Bence de.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Hediyelerin arabada kaldı.
Aldırırım sabah.
Ben söylerim çıkarırlar.
Yorgun musun?
Çok.
Ne oldu?
Geldiler.
Bir şey anlamadılar değil mi?
Hayır, hayır. İdare ettim. Siz ne yaptınız?
Bekliyorum. Midesi yıkandı, odaya alacaklar birazdan.
Ne zaman geleceksiniz?
Bilmiyorum, haber veririm gelirken. Aa, çıktı, kapatıyorum.
Tamam.
İyi misiniz? Geçecek. Yarın tamamen unutmuş olacağız.